Şimdi Tabiat Risalesi'nin birinci yol olan maddi sebepler hakkında ortaya koyduğu 3 adet imkansızlıktan ikincisini ele alacağız. Bu ikinci maddede maddi sebeplerin canlıların vücudu üzerinde ve içinde çalışarak onları yapmalarının imkansızlığını anlamaya çalışacağız. Bu noktada ilk önce şunu ortaya koymamız gerekiyor. Her şeyi kendi yapan ezeli bir kudretin, yani Cenab-ı Hakk'ın ve manen her şeyin ve her eşyanın yanında bulunan bir yaratıcının zaman ve mekan kayıtlarına bağlı olmaması nedeniyle eşyaya etki ederken maddeten yanında olması gerekmediğini ortaya koymamız gerekiyor ilk olarak. Bu ne demek? İlk semineri inceleyen, dikkatle takip edenler hatırlayacaktır. İlk seminerde verdiğimiz bir misal vardı. Enteresan bir misal, orijinal bir misal. Ekranda oluşan yazı misali. Bu misalde manevi bir sebep gibi düşünülebilecek elektrik sinyallerinin etkisi o ekranın her bir pikseline aynı anda etki ediyordu. Değil mi? Etkisi sürekli ve her bir noktasının manen yanında olarak işlediğini görmüştük. Ve o sinyalin etki etmesinde ekranın tamamı ile, şu ekran mesela düşünün, bu ekranın tamamı ile mesela sadece bir noktası, şu nokta mesela bakın, bir piksel olarak düşünelim bunu. Tek bir noktası arasında zorluk ve kolaylık farkı var mıdır? Yoktur. Hepsi birdir. Bir anda zamansız gibi vücuda gelebilir. Anında ortaya çıkıyor. Ve devam ediyor. Etki de sürekli. Fakat maddi bir sebeple o yazıların oluşması için eğer öyle olsa her bir harfin tek tek maddi bir kalemle yazılması gerekecek. Buna benzer olarak aynı buradaki gibi bunu baz alırsak bir sineğin oluşumunu eğer tabii sebepler ve maddi unsurların hareketiyle açıklayacaksak bu nasıl olacaktır? O unsurların sineği oluşturma esnasında maddeten yanında bulunduklarını ve içinde çalıştıklarını elbette kabul etmemiz gerekiyor, değil mi? Bu sineği eğer maddi sebepler oluşturmuş diyeceksek o sebepler o sineği oluşturma esnasında maddeten yanında bulunacak ve içinde çalışacak. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Peki bu nasıl olacak? Hiç düşündünüz mü?
Şunu düşünmenizi istiyorum. Yani bunu yapmamız gerekiyor. Şu olayı anlayabilmek için aslında derin fakat cevabı basit olan şu sorunun cevabını verebilmek için şunu düşünmenizi istiyorum. Bir an için bize anlatılan olayları ezber tarzında kabul etmekten çıkın ve gerçekten kabul etmeye çalışın. Maddi sebepler bu sineği yapıyor. Tamam, gerçekten kabul etmeye çalışalım. Yapıyor olsun. Peki neyi kabul etmemiz gerekiyor? Nasıl yapacaklar? Onu bir anlamaya çalışalım. Nasıl olacak bu? İşte bu çok ilginç bir sorudur. Çünkü öncelerde incelediğimiz gibi tabiattaki maddi sebepler her biri farklı bir yöne ölçüsüz hareket eden, oldukça düzensiz ve birbiriyle uyum içinde olmayan, dışarıdan bir müdahale olmadıkça da hudutsuzca rastgele akıp giden bir özellik gösterirler. Halbuki o sineğin vücudunun oluşması için birçok maddenin belli ölçülerde bir araya gelmesi lazımdır. Bir araya getirilmesi lazımdır. Daha sonra da o bir araya getirilen maddelerin birbiriyle uyumlu olarak doğru yerlerine yerleştirilmeleri lazımdır. O maddelerden oluşturulacak ve belli ölçülerde bulunan vücut parçalarının her birine özel olarak belirlenmiş şekilleri, bakın çok dikkat ederseniz eğer, ince kıvrımları vardır. Daha detaylarını göreceğiz ve ben hayret ettim bunların görsellerini internet üzerinden araştırırken. Umarım siz de hayret edersiniz ve tefekkür ufkunuzu açar bu seminer. Bu ölçüler eğer tam olarak tutturulmazsa o sineğin vücudu meydana gelemez. Özellikle ilk seferinde, bakın bu çok önemli ve ince bir nokta. Ben bunu düşünürken, yani tabiat risalesinin bu kısmını acaba nasıl izah edebilirim diye düşünürken şu aklıma geldi. Acaba bu maddeler özellikle ilk seferinde, ilk defa bu sineği yaparken plansız ve kalıpsız olarak geçmişten aktarılan bir DNA bilgisi olmadan üretilecek bir sineğin küçücük vücudunun hem dışında hem içinde bu kaba saba, düzensiz ve birbiriyle uyum içinde çalışmayı düşünemeyen tabii unsurları, şuursuz tabiattaki unsurları, maddi unsurlar nasıl bir araya gelerek bu sineği yapabileceklerdir? Yani bu nasıl mümkün olacak? Hayal edebiliyor musunuz? Bunun olabilirliği var mı acaba? Bakın şöyle bir şey yapalım. Rüzgar bir yerden eser, estiği eşyayı diğer tarafa sürer götürür. Maddi sebeplerden biri bu.
Su bir yerden akar, aktığı yeri ölçüsüzce ıslatır ve rastgele akıp sürüklediği eşyayı diğer bir tarafa götürür. Nereye çevirirsen yüzünü oraya giden bir şey bu ya. Çok enteresan. Güneş, o da ilginç bir varlık. Bir eşyayı ısıtır, sıvı halden katı hale döndürür. Bazen tamamen kurutur ve o halde bırakır gider. Hiç umurunda olmaz. Yer çekimi ise düşen bir eşyanın kırılmasına aldırış etmez. Onu düştüğü yerde terk eder. Öyle değil mi? Bir kaya, büyük unsurlardan bir kaya, ya yılların geçmesiyle un ufak toz hale gelir, kendi haline bırakırsanız, işlemezseniz eğer, ya da parça parça irili ufaklı taşlara dönüşür. Toprak ise, bakın en büyük unsurlardan, en etki sahibi olduğu kaynak olarak gösterilen unsurlardan biri de toprak. Islandığında balçık gibi bir çamur. Ve kuruduğunda bakın kendine menfaati olmayan cansız bir madde görünümünde, öyle değil mi? Halbuki neler çıkıyor içinden? Abi hoş geldiniz. İçinde yapılacak bir maddenin, şu toprağın içinde yapılacak bir maddenin gerekli nem, ısı ve basıncının hassas ayarını belirlemeyi bilemeyen bir mevcut. Toprak. İster kuru, ister ıslak olsun fark etmez. Yıldırımlar, yanardağlar, fırtınalar, bunlar da temas ettikleri yeri küle çeviren, dağıtan, yapısını bozan ve zarar vermekten başka bir işe yaramayacak gibi görünen diğer büyük unsurlar. Şimdi bunlar yaptı diyorsunuz. Eldeki malzemeye ve sahip oldukları kabiliyete bir bakın. Elimizdeki malzemeye bakın. Sahip oldukları kabiliyete bakın. Bu hiçbir işe yaramayacak gibi görünen maddeler ile oluşturulmasına çalışılan bir sineğin gözünün ne kadar detaylı bir sanat ve teknoloji harikası olduğuna dikkat edin bir de. Bir de buna bakalım. Sineğin gözündeki birkaç milimetrelik alan içinde 8000 tane mercek mevcuttur. Bu merceklerin her biri görüntüyü farklı açılardan görürler. Sinek bir çiçeğe baktığında çiçeğin tüm görüntüsü sineğin sahip olduğu 8000 ayrı mercekte ayrı ayrı belirir. Sineğin beynine ulaşan bu farklı görüntüler bir yapboz oyunundaki parçaların birleşmesi gibi birleşirler. Bu binlerce farklı parçanın birleşmesi sonucunda ise sinek için anlamlı bir çiçek görüntüsü oluşur.
Sadece birkaç milimetrelik bir alan içine 8000 tane mercek yerleştirebilecek ve bunların her birine görme yeteneği verebilecek bilgi ve teknoloji günümüzde asla mevcut değildir. Bunların ışığı algılamasını sağlayacak ve bu algıyı mükemmel bir şekilde görülür hale getirecek bir sinir sistemini oluşturmak ise şu an itibarıyla sahip olduğumuz en hassas ve küçük makinelerle bile tamamen imkansızdır. Kara sinek bakın. Şu göz yapısına bir bakar mısınız? Evet. Bakın. Şurada 8000 tane mercek var ortalama olarak. Tabii rakamları farklı söyleyenler oluyor. Belki sinek türlerine göre de farklılık. Şu sağ alt köşeye dikkat ederseniz biraz daha büyütülmüş bir görüntü. Şimdi devam ediyoruz. Vücudunun ince kıvrımlarıyla, şaşırtıcı göz yapısıyla ancak ilahi bir teknolojinin sanat eseri olabilecek harika bir canlı makine olan karşımızdaki sineğe lütfen dikkatle bir bakın. Detaylara lütfen dikkat edelim. Bu da Yusufçuk. Kara sinek. Evet. Bu da Falcon uçağı. Yani. Bu da Falcon. Ben buna Falcon diyorum. Evet. Bu sineğin benim tesadüfe ve tabiata havale edilmem imkan haricidir diye yüksek sesle ilan ettiğini acaba görüyor musunuz? İşte saniyede 200 defa çırptığı kanatlarıyla ve uçaklara ilham veren uçuş sistemiyle böyle hayranlık uyandıran bir sineğin fantastik vücudunu tabiatın ve maddi sebeplerin oluşturduğunu iddia etmek için sineğin bu küçücük gözünde tabiattaki maddi unsurların bir fabrika işçisi gibi ince işçilikle, inanılmaz ince bir ustalıkla çalıştıklarını kabul etmemiz gerekiyor.
Başka türlü nasıl yapacaklar? Sebep maddi, içinde çalışacak, dışında çalışacak. Birlikte çalışacaklar. Başka türlü nasıl yapabilirler? Böyle bir şeyi kabul etmek, bence böyle bir şeyi kabul etmenin ise en mümkün olmayan hayalleri bile zorladığı, ihtimal ve akıl dairesinin bence, şahsi kanaatim o, dışında kaldığı gözle görülüyor. Akıl gözü ve maddi göz bunu görüyor. Birleştirme yapman lazım, yorum yapman lazım. Bu çıkarımı yapabilmen gerekiyor. Bu da imtihan sırrı. Matematik kesinliğinde bir şey yok. Gördüğünden görmediğine intikal etmek. İman, inanç bu.